NEWTANG,NTM-102, çok işlevli çikolata hattı ekonomik ve pratiktir. Özelleştirilebilir modüler tasarım ile tam otomatik çikolata üretim ekipmanı. Demontajı kolaydır. Ekipman parçaları serbestçe eşleştirilebilir de mevcuttur. Yüksek hassasiyetli kontrol sistemine sahip. Siemens servo motordan. Çok yönlü mobil para yatırma teknolojisi. Tek seferlik döküm teknolojisi ile birleştirildi. Soğuk kanal teknolojisinin kaldırılması ve otomatik manipülatör kalıptan çıkarma teknolojisi. Tam otomatik, yüksek performans. Modüler tasarım, çeşitli gıda üretim ihtiyaçlarını karşılayabilir. Birçok isteğe bağlı mekanik sistem öğesi ile ve ayrıca farklı depozitörler ve soğutma kanalları. Ürünlerimiz tüm dünyada iyi satılıyor. 100'den fazla ülke ve bölge. Sorgunuzu bekliyoruz.